Evet sevgili Gazete Akdeniz nokta com izleyenleri, tekrar bir aradan sonra, seçimden sonra biraz ara verdik zaman zaman. Tekrar birlikteyiz. Sevgili Hilmi ile de gündemi değerlendireceğiz. Gündemdeki sıcak gelişmelere bakacağız. Şimdi yeni tabii bu Asat Kumluca ile ilgili iddialar var. Bunları aktaracağız ama buna geçmeden önce şöyle bir genel değerlendirme yapalım. Özellikle gerek burada gerek benim kanalda e, gündeme getirdiğim Çalış Tepesi ile ilgili Yusuf Uras yeni iddialarda bulundu. Gazetelerde yer de aldı. Buradaki ormanlık alanın yaban keçilerinden sonra ormanlık alanda kesilerek e, burada inşaat ruhsatı alınmaya çalıştığını, otel yapılacağını ifade etti. E, yani Hilmi'ciğim, senin benim ifade ettiğimiz şeyler e, ağır ağır gerçekleşiyor, ne dersin?
Şimdi biz ilk gündeme getirdiğimiz zaman ilk biz gündeme getirdik. Gittik çekim yaptık.
Evet, evet, evet. Bir ziyaret sırasında ha, bilgi almıştık.
Evet, ziyaret sırasında ama o, o zaman belki bizi çok ciddiye almadılar ama e, şimdi işin ciddiyetini anladılar.
Evet.
Seçimden önce de Turizm Bakanı'nın haberi olmadığını, haberi olmadığını, e, işte bir şirket ismi verdi.
Evet. Evet.
Onların orayı ıslah çalışması yaptığını falan söyledi ama işin arkasında kimin olduğunu aslında herkes çok iyi biliyor Kemer'de ama dillendiremiyor.
Evet.
Ve hemen seçimden sonra bayram günü çalışmalara başlandı ve o saha tel örgü içine alındı. Muhtemelen otel olarak orası
Belediyeden izin alamasa bile bakanlıktan izin alarak o işi bitirecekler.
zaten zaten milli parklara ait abi. Belediyeyi kim takar? Bak, koskoca Turizm Bakanı var işin içinde. Turizm Bakanı ruhsatı verir geçer.
Ama şu var işte, Antalya'da olması nedeniyle Turizm Bakanlığı'nın bu konularda hassas olması lazım. Bu bakanlık gelir geçer, yiğit geride bıraktığı namıyla anılır. Bunun da ben altını çizmek istiyorum. İnşallah e, Sayın Yusuf Uras'ın da ifade ettiği gibi oraya bir ruhsat, inşaat ruhsatı alınmaya çalışılmıyordur. E, çalışılıyorsa da diliyorum ki e, Antalya'nın çocuğu Kült, e, Turizm Kültür ve Turizm Bakanı buna izin vermez diye diliyorum.
Ee, tabii Antalya'nın çocuğu diyoruz ama işte e, şeydeki Çalış Tepesi'ndeki dağ keçilerini kimler toplattı, kimler oradan taşımaya çalıştı, sonra niye durdurdular?
Evet.
Hatta bazı e, hani biz ona kuzlacı diyoruz. Hani doğuma hazır olan bazı şeylerin götürülüp canlı canlı aslanlara atıldığı falan iddia edildi.
Evet.
E, tabii iddialar çok büyük ama kimi kime şikayet edeceksin, derdini kime anlatacaksın?
Evet.
E, duymazdan gelen bir güruh var.
O güruh istediği gibi işini devam ettiriyor, yapıyor.
İşini yapıyor, evet. Çünkü niye? Kuvvetler ayrılığı prensibi kalmamış. Ee, yasalar, anayasayı tanımıyor insanlar. Öyle diyebiliyor yani. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını tanımıyoruz diyor. Anayasanın en üst makamının yasalarının tanınmadığı yerde diğer yargının yasalar, yasaların tanınmasını tabii beklemek biraz saflık olur. Ama şu var, bu gidişat iyi değil. Bir gün herkese e, adalet lazım olur.
Şimdi A Parti, A Parti, B Parti olarak falan aslında biz çoğu zaman AK Parti'ye yükleniyoruz ama A Parti, B Parti olayı değil. Şimdi mesela Kemer'de C H P var ama e, önceki meclis üyesi, C H P meclis üyesi e, rüşvetten tutuklandı Kemer'de.
Evet. Evet, gerçekten.
Geçtiğimiz günlerde. Yani iddia edilen rakam da on bin lira gibi.
Evet. Evet.
Belediye başkan vekiliyken e, imza attığı bir şey karşılığında on bin lira para aldığı gerekçesiyle, iddiasıyla şimdi Döşemealtı L tipinde yatıyor şu anda.
Evet. Evet.
Yani e, AK Parti'de var da C H P'de yok değil, değil diye bir şey yok.
Al birini, vur ötekini.
Hepsinde var belirli şeyler.
Evet. Evet. Kedimiz de geldi.
Yapacak bir şey yok. Evet, kedimiz de geldi.
Evet. Şimdi diğer yanda son günlerde Muhittin Böcek'in seçimden sonra yaptığı atamalar.
Şunu söyleyelim. Kedimiz de gelmişken biliyorsunuz hayvanseverler bugünlerde ayakta.
Evet.
Kedi de tesadüf geldi yanımıza.
Evet.
Belki de derdimizi anlatın diye sokak hayvanlarının uyutulmasıyla ilgili yeni bakanlığın bir tabii bir şeyleri var.
Evet. Evet. Bir çözüm bulunması lazım. Öldürmek, hani son köpekler, başıboş köpekler tehlike yaratıyor.
Evet.
Kabul. Ama yani öldürmenin en son belki insan, çünkü hayatın içindeki tüm hayatlar değerli ama en üstünü insan hayatı. Ben de öldürülmelerine, köpeklerin uyutulmalarına karşıyım. Ama bir çözüm de bulunmalı bu soruna.
Şimdi şu hayvancağız mesela biz burada otururken, çekim yaparken yanımıza geldi, çıktı geldi.
Evet.
Hiç tanışmıyoruz. Şimdi hiç tanışmış olduk ve izleyicilerimiz de görsün.
Tanıştık şimdi. Evet.
Şimdi bu hayvanı uyutacak olan adamı uyutmak lazım.
Yani hiçbir zararı yok ya.
Yani değil mi? Hiçbir zararı yok.
Şimdi sevgili e, Hilmi, e, Muhittin Böcek'in seçimden sonra yaptığı bazı atamalar çok tepki çekiyor. E, gerek basında görüyoruz bunu, gerekse de kulislerde.
Evet.
Yani Muhittin Böcek'in arkasından konuşuyorlar. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Valla Muhittin Böcek bir sene içinde beş altı defa toplu taşımaya zam yaptı. Özellikle Alanya Antalya arası otuz liradan çıktı iki yüz liraya.
Evet.
Ee, yani çok hızlı bir ilerleme var. Ee, şimdi her şeyi hükümete yükleyelim de tamam arkadaş, bazı yetkiler de sizin elinizde. Birazcık yavaş olun.
Evet.
Şimdi iki yüz Alanya'dan Antalya'ya geleceksin iki yüz, iki yüz dönüş dört yüz. Şehir içinde git gel bin liradan aşağı gidemiyorsun, gelemiyorsun.
Evet.
Böyle bir sıkıntı var. Muhittin Böcek e, resmen kusura bakmasın raydan çıktı şu anda.
Kontrolsüz bir güç gidiyor. Ya İyi Partililer sanki ele geçirdi şeyi, partiyi. Her yere İyi Partilileri atıyor. Her yere İyi Partililer alıyor. E bakıyorsun oda başkanlarının, zenginlerin çocukları hep şeyde belediyelere yerleştiriliyor. O zaman belediye garibanlar yine sürünüyor.
Ama şu var.
E, zenginler yine.
İyi Parti, İyi Parti, İyi Parti diye bir partinin de kalmadığını düşünüyorum ben yani.
Ya tamam, Muhittin Böcek severler olarak düşünüyorum ben onu.
Evet.
Öyle addedelim ama
Yani İyi Parti'de kalmadı ya. Kaldı mı İyi Parti?
şimdi kadrolaşırken de bence C H P adı altında kazandın. Tamam, herkesi yerleştir ama biraz da e, dengeyi kaçırdı gibi, muhalif olan veya İyi Partililere, diğer partililere daha çok yer veriyor gibi geldi bana.
E işte çok vermese bile göze batıyor, dikkat çekiyor.
Dikkat çekiyor.
Arkasından da Muhittin Böcek'in konuşuyorlar. Yüzüne söyleyemiyorlar. Biz burada Muhittin Böcek'e duyurmuş olalım.
Şunu söyleyeyim. Kemer.
Sayın Böcek, yüzünüze söyleyemiyorlar. Arkanızdan konuşuyorlar. E biz de size buradan ifade ediyoruz. Bakın arkamızda bu İyi Partili bazı isimlerin e, önemli görevlere gelmesiyle ilgili e, spekülasyon yapılıyor. Yani şu var, baktığımız zaman gelen isimler asla biz kötü isimler, yetersiz isimler falan demiyoruz.
Evet.
Ancak konuşulan bu. Bunun altını çizmekte yarar görüyorum. Şimdi Kumluca ile ilgili.
Şunu da söyleyeyim ben. Kemer, Kemer mesela Kemer'den başlayalım.
Evet.
Kemer'de mesela İyi Parti ilçe başkanı ASAT'ta sorumlu mesela. Düşün, aleyhine çalışmış. Seçim dönemi İyi Parti'nin ilçe başkanı orada mevcut belediye başkanını yıkmak için her şeyi yapmış bir insan ASAT'ta çalışıyor ve hiç kimse de bir şey demiyor.
Evet.
Ve adam altında makam arabası da var, belediyenin arabası var. Geziyor. Pastane pastane geziyor.
Durum mu diyorsun?
Durum bu, evet.
Şimdi e, on gün kadar önce bana bir bilgi geldi. Bu e, ASAT Kumluca ile ilgili iddialar geldi. Bunu ben ASAT'ın başında bulunan Sayın İbrahim Kurt'a aktardım. İbrahim Kurt teftiş kuruluna, işte izin verirse teftiş kuruluna baktıracağız falan dedi. Ama bir ses soluk çıkmadı.
Evet.
Ee, bu da sevilmek istiyor. Oyun oynamak istiyor.
Is, ısırabilir.
Pek ısırmaz, oyun oynamak istiyor. Ee, tabii biz bunu dedim yani Sayın e, Kurt dedim yani bununla ilgilenin, bakın böyle böyle iddialar var dedim. Bir ses soluk çıkmayınca da bizim görevimiz hani bir inceleme yapılıp bize bana bir dönüş olmuş olsaydı olumlu olumsuz ben onu aktarırdım.
Evet.
Ama dönüş olmadığı için iddiaları aktarmak istiyorum. Doğrudur değildir bilmem. Şimdi Yenicepınar'dan C A Yenicepınar Hazman mevkiinde iş yaptırmış. <coughs> İş karşılığında on bin lira para istenmiş ama verilip verilmediğinin bilinmediğini söyleniyor. Yine Yenicepınar'da tahliye borusundan kooperatif sulama suyu deposuna sürekli su veriliyor. Ee, artan da taşıyor. Su kooperatifinin başkanını bu sebeple her ay yirmi beş otuz bin lira ASAT'ta görevli iki isme ya da ikisinden birine ya da ikisine birden, burada isimleri var bende vermeyeceğim, para verdiği iddia ediliyor.
Evet.
yirmi beş yirmi yirmi otuz bin lira diye.
Yine Beykonak Gagaz mevkiinde Efraim Bey'in evine iki günde, soy ismi de Zahmacı, Efraim Zahmacı verelim bunu.
Evet.
İki günde bin beş yüz metre boru çekilmiş, hat çekilmiş. Boru parası alındığı halde borunun Asat'tan döşendiği iddiaları var. Araştırılması lazım bunların.
Evet.
Biz istirham ediyoruz. Yine Asat'ta çalışan A, R, bakayım S bu konularla ilgili çok şey biliyormuş. Daha detaylı bilgiyi ondan alabilirler diyor yetkililer, bana gönderen kaynağım. Yine Asat'ta çalışan bir şefin resmi araçta hafta sonu dahil kendi ailesiyle özel işlerinde kullandığı iddiası var. Araştırılmalı bence. Pikniğe gidiyor. Ehliyeti de yokmuş. Aracın plakasının da A N L olduğu ifade ediliyor. Mitsubishi L iki yüz pick-up'mış. Doğrudur, değildir bilmiyorum. Ama bu iddiaların hepsini ben e, Asat'ın genel müdürüne aktardım. Bir dönüş olmadı. Bu vesileyle kamuoyuna da duyurmuş olalım. Asat Kumluca ile ilgili hoş olmayan iddialar kulağımıza geldi. Yani yazılı belge olarak geldi bana bir kaynağımdan. Durum bundan ibaret. Tabii bunun akıbeti hakkında doğru mudur bu iddialar, değil midir? Bana bir dönüş olmadı.
Şimdi abi şöyle bir şey. C H P'nin e, tüm belediyeleri almasıyla bir sanki rahatlık, bir laşkalık oldu gibi. Yani bir e, böyle millet kendi, bir kendisini saldı böyle millet.
Rehavet mi çöktü?
Öyle görüyorum. Şimdi nasıl olsa büyük şehir bizde, ilçeler bizde, hepsi bizde. Biz istediğimiz gibi hareket ederiz diye bir böyle bir rahatlık oldu. Muhalif olmadı. İşte muhalefetin şeyi önemi burada ortaya çıkıyor. Varsayalım ilçe e, normal belediye, başka bir belediye olup büyük şehir farklı olduğu zaman daha aslında biraz e, millet kendine daha çek düzen veriyor, dikkat ediyor.
Evet.
Şimdi C H P'nin e, bu seçimlerde aldıkları oyları çantada keklik bilmez, bilmemesini isterim ben.
Emanet o çoğu.
Emanet oy e, böyle bir rahatlıkla işte herkes kurumların arabasını alır, özel işlerinde kullanır. Belediyenin, ASAT'ın kepçeleriyle, borularıyla döşenip vatandaştan para alınırsa yarın üç gün sonra patlar. Arka arkaya gelir.
Yani şu var, ben öyledir de demiyorum. Bakın gelen iddia bu. Şimdi buna düşen ne? Bununla ilgili bir araştırma yapıp doğrudur ya da yanlıştır bu iddialar diye bize bilgi verilmesi. Yani geri dönüşte olmadı. on günü geçti. Herhangi bir geri dönüşte olmadı. Ben tabii şimdi bunu aktarmasam kaynağım yanlış anlayacak beni. Diyecek ki ya Hakan Çırağan Asat'la ya da Büyükşehir'le ee, bir göbek bağı mı var? Biz iddiaları iletiyoruz, basın görevini yapmıyor diyecek. E bizim görevimiz de bu iddiaları iletmek. Doğruysa gereğini yapmaları lazım.
Evet, evet.
Ya, eğer iftiraysa da yok böyle bir şey yoktur. Araştırdık. Şu çalışmaları yaptık. Bunlar iftira demeleri gerekir.
Yani seçimden önce de söylendi. Ben hatta daha önce yayınlarımızda da şey yaptım. Kemer'deki mesela E, ASAT e, Çamyuva binasında e, Muhittin Böcek'in kayınçosu ile ilgili çok büyük sıkıntıların olduğu, hatta söyleyemeyeceğim şeylerin olduğu, hatta hala söyleniyor yine, sıkıntılar olduğu söyleniyor.
Evet.
Millet de şimdi işinden gücünden olmamak için bir şey diyemiyor. Ben hatta geçenlerde yayınımızda yine söyledim. Sayın Muhittin Böcek, Kemer'deki akrabalarına dikkat et diye. E şimdi bunu biz Muhittin Böcek'i seviyoruz, sayıyoruz, işte destekliyoruz diye bunları söylemeyeceğiz diye bir şey de yok. Muhittin Böcek'in en büyük zarar veren akrabaları Kemer'deki. Yani mesela Sami Minta olması lazım herhalde kayınçosunun bir tanesi.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Büyük zarar veriyor Kemer'de. Bir araştırsın kurumdan neler yaptığını, nerelere takıldığını, kurumun araçlarıyla ne yaptığını, kurum binasında neler yaptığını bir araştırsınlar. Yani ben buradan açık açık söylemek istemiyorum. Gerekirse de söylerim. E, çeki düzen vermezlerse de söylerim.
Ya biz şu var yani biz Muhittin Böcek iyi işler yapsın istiyoruz.
Evet.
Tabii ki seçim döneminde e, Muhittin Böcek'le ilgili gerçekten olumlu şeyler söyledik, iyi şeyler söyledik. E, sonuç itibariyle bugün geldiğimiz noktada da elbette ki Muhittin Böcek yönetimindeki Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı iyi işleri elbette burada söyleriz ama bizim daha çok görevimiz ya giden, yanlış giden şeyleri buradan duyurmak, ifade etmek. Çünkü e, bütün güç Akdeniz Belediyeler Birliği Başkanı da seçildi.
Evet, evet, evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Bütün güç Muhittin Böcek'te olduğu için herkes Muhittin Böcek adına racon kesiyor.
Evet.
Herkes Muhittin Böcek'in arkasından bazı işler çeviriyor. Ve sonuç itibariyle bunu hiç kimse de Muhittin Böcek'e şu anda sahip olduğu pozisyondan dolayı yüzüne söyleyemiyor. E burada görev yine kime düşüyor? Bize düşüyor.
Bize düşer. Ya şöyle bir şey. Biz Muhittin Böcek'i burada kötülemiyoruz ki. Biz en büyük desteği veriyoruz gene. Niye? Bak Muhittin Başkan, sen e, Antalya merkeze yüz otuz beş kilometre mesafedeki bir orman köyünde, Orhan köyünde, benim mahallemde üç yüz metre sondaj kurdun, su çıkmadı. Sonra iki yüz metre sondaj kurdun, vatandaşı suya kavuşturdun. Biz bunu e, överek de paylaştık değil mi? Bunları da şey yapıyoruz.
Evet.
Güzel işler yapıyorsun. Kırsal kesimde manyak işler yapıyor. ASAT ekipleri, ha, ASAT Alanya'da mesela bizim oralarda ASAT ekipleri harıl harıl çalışıyor.
Evet, evet, evet. Hep söyledik, seçimden önce de söyledik canım.
Ama senin hizmetine gölge düşürenlere de biz burada söylemek zorundayız.
Tabii onlara da dur demek durumunda Muhittin Böcek.
Kusura bakmasın. Tabii sen gerçekten köylerde çok seviliyor, seviliyor Muhittin Böcek. Bizim oralara şimdi çok güzel hizmetler ediyor. Her gün ASAT ara-, araçları çalışıyor.
Ha işte şu var, çürükleri, şimdi bize gelen iddiaları biz aktaracağız ki çürük elmaları bulacak, ayıracak.
Evet. Evet.
Çünkü bunu gidip Muhittin Böcek'e kimse söylemiyor.
Ayıracak, evet. Evet.
Niye? İşine gelmiyor. Yani Muhittin Böcek'le böyle bir konuda karşı karşıya gelmek e, ya da e, birilerini kötülüyormuş gibi olmak ama hep şey yani pembe tablo gösterilmek isteniyor. Aynı merkezi hükümette nasıl Recep Tayyip Erdoğan'a Pembe tablo alt kesim pembe tabloyu gösteriyorsa aynısı burada da birileri pembe tabloyu Muhittin Böcek'e gösteriyor ama şu var.
En büyük, evet.
E, pembe tablonun yanında e, kara tabloların olduğu noktalar da varsa, şaibeli, şüpheli iddialar da varsa biz dile getirmeye devam edeceğiz. Diliyorum ki Muhittin Başkan bu işlere el koyacak.
Evet.
E, bunlarla ilgili de gerekeni yapacak. Kamuoyunu da aydınlatacaktır. Biz buradan sonucunu da duyurmayı isteriz.
Yani biz gidip de Muhittin Başkan en büyük başkan bizim başkan deyip ceket düğmeleyecek değiliz. Biz sisteme ve hizmetlere zarar verecek her şeyi gündeme getirmek zorundayız. Bizim maddi bir çıkarımız yok her şey. Bizim sadece gönül bağımız var. Ben Muhittin Böcek'i her ortamda destekliyorum.
Evet.
Seviyorum da onu söylüyorum da.
Yo, ben de severim. otuz beş yıllık dostumuz.
Ama ama çok büyük zarar veriyor bazı kesimler. Bunları da ay- ayıklaması gerekiyor.
Ve bundan da Muhittin Böcek'in haberi yok. Üzücü olan bu.
Haberi yok tabii, haberi yok. Tabii.
Haberi yok. Evet e, Hilmi'cim, başka söyleyecek bir şeyler var mı? Bir en son şeyi konuşalım. E, Mesut Kocagöz on bir Haziran'da duruşması var.
on bir Haziran'da. Evet.
İnşallah on bir Haziran'da Mesut Kocagöz'ü tutuksuz yargılanmak üzere mahkeme salar diye ben ümit ediyorum, diliyorum. Böyle olması gerektiğini de düşünüyorum açıkçası.
Evet.
E, bunu da bu vesileyle bir defa daha dile getirmek istiyorum. Çünkü adam seçildi. Bak koltuğuna oturup daha Kepez'e kazmayı vuramadı. Kendisi hizmet edemedi.
Evet. Ya böyle yoğun bir seçim çalışmasından çıktı adam bir gece rahat uyuyamadan cezaevine attılar.
Evet.
Tabii AK Parti'yi e, Antalya'daki en önemli merkezinde, bir de bence en büyük rant merkezinde AK Parti'nin e, şey yapmış, hezimete uğrat, uğratmış bir şahsı e, tabii alaşağı ettiler. Yargı yoluyla e, sonuçta o direklere, o vidaların nasıl tutturulduğu, nasıl iğreti yapıldığını herkes biliyor ama e, çilesi varmış, demek ki çekeceği çilesi varmış. Bence onun açısından Mesut Başkan için de e, iyi oldu demeyelim ama acı bir tecrübe olacak.
Evet.
E, çıkışı muhteşem olur bence. üç ay değil, beş ay değil, bir sene tutsalar çıkacak, yine o koltuğa oturacak. Kimse onu engelleyemeyecek.
Dönüşü muhteşem mi olacak?
Dönüşü muhteşem olacak inşallah.
İnşallah, hadi bakalım.
Biz gönülden destekliyoruz abi.
Bu arada hemen şeyi de söyleyeyim. E, kulislerde bugün okudum. Daha önce de duymuştum, dile getirmemiştim ama Ali Çetin'in il başkanlığından gönderileceği ifade ediliyor. Yerine e, birkaç isim konuşuluyor. Bu noktada Hakan Tütüncü de il başkanı olmak için e, çabalıyormuş, kulis yapıyormuş ama bugün televizyonda da ifade ettim.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan e, başarılı olmayanlara pek prim tanımaz biliyorsun.
Evet.
Ben açıkçası Hakan Tütüncü'nün il başkanı yapılacağını düşünmüyorum. Tabii yine bilemem ama benim düşüncem bu. Sen ne diyorsun?
Ben Hakan Tütüncü'nün il başkanlığı niyeti varsa olacağını düşünüyorum abi. Olur. E, çünkü Hakan Tütüncü'yü boş bırakmazlar. E, çünkü Kepez'in rantını yalnız yemedi.
Kepez'de çok büyük rantlar, beş milyar borç bıraktı. Tüm hesaplarda bloka olduğu söyleniyor. E, o beş milyar para nerelere harcandı, kimlere harcandı, nereye gitti? E, yani boş bırakmazlar o tip bir adama.
Ya ben öyle düşünmüyorum.
E, tabii bir kol, bir koltuk verip koltuk verip koruma altına alacaklarını düşünüyorum.
Hani ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani seninle aynı görüşü paylaşmıyorum.
Ya da bir geçenlerde bir basında, basında çıkmıştır, bakan danışman olacak bir şeyler ve öyle bir şey falan.
Ya bilmiyorum, o olabilir de yani ben seninle aynı görüşü paylaşmıyorum. Niye? İl başkanlığı çünkü genel başkanı temsil eden bir makam olduğu için e, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı farklı kaybetmiş birine ben Tayyip Erdoğan'ın e, il başkanı yapmayacağını düşünüyorum.
Benim fikrim şu. Ben Tayyip Erdoğan olsam, olmayayım Allah korusun, olsam e, mevcut yönetimlerin tamamını feshederim. Yeni yüzler getiririm. Şaibeye bulaşmamış. Çünkü şu anda yok Türelciler, tütüncüler, Çavuşoğlucular, ocular, köseciler falan filan artık şeyden çıktı. Biliyorsun Alanya'da il, gruplaşma çok.
Gruplaşma çok çok.
Alanya'da ilçe binasında seçimden sonra bir kamyonet dolusu tütüncü flamaları ve içinde Türk bayrakları da vardı. Onu ayırmışlar şeyler. E, geri dönüşüme götüren belediye görevlileri. Yani onları da götür götürün çöpe atın diyorlar. Yani bir kamyonet dolusu flamalar dağıtılmamış. Alanya ben ilçe ilçe teşkilatı seçimi kazanmak için hiç çalışmadı. Herkes ayrı telden çaldı. Ocular, bucular, maocular, yani <laughs> aralarında o kadar şey var ki gruplaşma var. Bu saatten sonra AK Parti iflah olmaz. İpin ucu kaçtı bence. Bitti yani, AK Parti devri bitti.
Bakacağız, göreceğiz. Genelde tabii siyaseti bilen insanların söylediği de seninle aynı.
Evet, evet.
Ee, ikinci parti durumuna düşen partinin bir daha tekrar aynı duruma gelemeyeceği ifade ediliyor.
Evet.
Zaman her şeyi gösterecek, göreceğiz. Ee, bizi izlemek nezaketi gösterdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.